Merhaba kardeşlerim. Eğer takıntılıysanız, böyle hayatınızda bir şeyleri sürekli takıyorsanız bunları kaldırmak için bir işlem yapıyoruz. Bu yaptığımız işlem arkadaşlarınız arasında takıntınız varsa ya da her şeye çok çabuk etkileniyorsanız bunların düzelmesi için olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere ücretsiz yıldızname bakımını yapıp bu sorunun problemin nereden kaynaklandığını bulalım kardeşlerim. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Merhaba kardeşlerim. Eğer ki evli olup da eşinizle aranızda ayırma büyüsü olduğunu düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı uygulayabilirsiniz. Burada yapmanız gereken bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizinkini de yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yerde toprağa gömeceksiniz. 20-25 gün içinde aranızdaki sorun, problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız gerekmektedir. Çünkü üzerinizde büyü, muska ne varsa ona göre size yol göstermem gerekir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın arkadaşlar. Bekliyorum. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum.